Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zula oynayacağız. Bugün Zula'da sizlerle birlikte gemi ölüm maçı gireceğim arkadaşlar. Şöyle 10 dakikalık bir tane maç buldum kısa. Bakalım nasıl oynayacağız. Daha hiç eğim kasmadım. Bugün Zula'ya ilk defa giriyorum. Bakalım inşallah güzel oynayabiliriz. Gemi haritasını çok seviyorum. Genellikle maçlarımda gemi haritası da yapıyorum. İlk kanı aldık şöyle. 2'yi de aldık güzelce. 3'ü aldık. Şöyle önden gidelim. Ah, mermi değiştirirken öldüm. Şöyle bir de diğer avımızı alalım. Bir de şuradan gidelim. 3'e 1. Şöyle. Allah ya, hep mermi değiştirirken ölüyoruz. Şu an eğimim hiç iyi değil. Adamlar geliyor. Şu bir bomba attım. İyiydi. Orada biri daha var. İki de vurdum. Yokmuş. Tamam. Arkamızdan biri geldi sanki. 14 can. Şöyle çok ses vermeden. Aha. Ana vuramadım. Kafa atmaya çalışayım dedim. Onu da atamadım, arkalandık. Şöyle hızlı bir şekilde yeniden gidelim. Şöyle bir bomba salladım derken Allah'tan canı azdı. Onu az önce vurmuştuk. Da bu canlı pek bir şey yapabileceğimizi sanmıyorum. O kaçan. Ah be. Bir de şöyle bir Kar 98 çekeyim. Ben arkadaşlar noktayla oynuyordum. Taarruza geçtim. Nokta oynarken sniper'dım. Taarruza geçtim. Derken burada bir şey anlatıyorum. Sniper'da pek iyi değilim artık. Yani noktada iyiyim de artıda pek vuramıyorum adamları. Yine bir şeyler yapıyorum tabi de. Ya eskisi kadar iyi değilim Sniper'da. Ama taarruzda kendimi geliştiriyorum. Of.
Yok arkadaşlar, taarruz bitti bende. Şöyle bir L11 alayım. L11 artı 7 basmayı deniyorum da. 2'dir 3'tür yanıyor. Yok arkadaşlar, ben sniper oynayamıyorum. Bir favelada oynuyorum sniper'ı. Böyle normal ölüm maçlarının. Ama yeter ama ya. Bir salın bir geçek ya. Bir salın. Ben şurayı bir açayım mı? Çıksana sen bir daha. Ya her yerden adam çıkıyor. Adamlar bizim base'i basmış basmış. Bizimkiler ne yapıyor ya? Arkadaşlar adamlar eziyor. Hanginize sıkayım? Oha. Güzel. 9 can. Şuraya bir bomba attım. Nefret alalım bir de. Şöyle bizim base'in içine gireyim ben bir. Şuraları temizlemeye çalışalım. O neydi ya? Adamlar bizim base'in içinden geçmiş. Of, çok güzel vurdu. O adam oradan geçti. Burada da adam vardı. Bizim adam vurmuş tam. Oha oha, hanginize sıkayım? MFT çok güçlü ya. MFT çok güçlü de ben MFT ile oynayamıyorum fazla. MFT ile oynamıyorum ama ya. Yedili combo çektik. Şuraya bir sisleyeyim ben. Ay dur, kaçamadım. Yeniden bir oga dönelim. Şurada adamlar gördüm. Şöyle bir deagle atabilir miyim? Maçımız da bitmek üzere. Şöyle de alalım. Şöyle son killerimizi alalım. O ne ya? Değiştir mermiyi. Dal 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 dal. Beklemek yok. Son 3 killimiz kaldı. Öldüm. Tamam, maç bitti büyük ihtimalle. Ben de ona kadar. O bitmedi. Tamam. Şöyle. Sonra birinci olarak bitirdik maçımızı da çok güzel bir şekilde. Şöyle maçımız bitsin bakalım.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız hala abone olabilirsiniz. Şöyle benim birkaç tane destem vardı. O desteleri açalım isterseniz sizlerle birlikte şöyle. Videomuz çok da kısa olmasın. MPT grafiti desen geldi. Şöyle bakalım. Bu deste güzel değil fazla. 13 tane Vendetta var. 5 tane açalım, sonra da videomuzu isterseniz yavaş yavaş bitirelim. MPD'ye geldi. Bir tane daha açtım. Mateba'ya geldi. Şöyle bir tane daha açtım. Bir tane destansı geldi. Kolta geldi. Tarihim ve Kuantum geldi. Yine destansı ama gitti. Açtım sonuncuyu da. XRL'ye Vendetta korsanımız geldi. Şöyle bakalım, kasamız falan yok. Artı basamıyoruz çok yüksek ihtimalle. Artı 4'te artı 5'e geçireceğim diye arkadaşlar. 5-6 defa yaktım. Çok zor da olsa artı 5 yapabildim. Sonra artı 6'ya denerken artı 6 da olmadı. Bu arada arkadaşlar geçen videolarımızda çıkarttığımız sınırsız Bora 12 ve Mehmetçik artı 6 bastım ikisine de. Bora'mız böyle. Şöyle Mehmetçiğimiz de böyle. İkisine de artı 6 bastım. Evet arkadaşlar, Zula videolarının devamını istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.